Sevgili seyirciler, tekrar merhaba. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sözü CTech firmasının genel müdürü Sayın Doktor Cüneyd Fırat Bey'e vereceğiz. Cüneyd Bey uzun yıllar araştırma geliştirme konularında çalışmış kıymetli bir bilim adamımız. Kendisinin TÜBİTAK geçmişi var. Cyberpark'taki geçmişini, ürün ve hizmetlerini şimdi bizimle paylaşacak. Hocam buyurun.
Teşekkür ederim. Öncelikle bu konuyu gündeme taşıdığınız için ben sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten baktığımızda ülkemizde teknoloji ve Ar-Ge çalışmaları hep maalesef gündemin arka planlarında kalıyor. Ancak öte yandan ülkemizin bu konuları ön plana çıkarmaya ihtiyacı var. Çıkarmasına ihtiyacı var. Biz e, CTech olarak iki bin beşten bu yana e, faaliyet gösteriyoruz. E, ve kurulma maksadımız, amacımız bir girişim sermayesi firma, firması bu arada. Kurulma amacımız ise e, ülkemizin savunma güvenlik e, ve e, buna ilişkili, bununla ilişkili diğer teknolojik alanlarında e, faaliyetlerde bulunmak, bu konuda ürün ve çözümleri yerli olarak geliştirmek. Bu çerçevede e, geçtiğimiz sekiz yıl içinde kayda değer bir gelişim gösterdik. E, bugün yaklaşık altmış küsur kişilik bir personelimiz var. E, tabii bu süreç içinde e, bazı çalışmalarda bulunduk. E, bu çalışmalar özellikle silahlı kuvvetlerin uydu haberleşme sistemlerine dönük bazı ürünlerin, birimlerin geliştirilmesi. Bu çerçevede e, uydu haberleşme modemini geliştirdik ki dünyada bundan e, Fransa'da ve Türkiye'de şu anda bulunuyor. Frekans atlamalı bir modemdir. Oldukça iddialı bir ürün. E, bunun dışında e, modelleme simülasyon konusunda çalışmalarımız var. E, video ve veri aktarımı konusunda yine bu haberleşme tarafındaki çalışmalarımıza ek olarak yayıncılık sektöründe kullanılan bazı ürün ve çözümleri geliştirdik. E, ağ zekası ve siber güvenlik konusunda da yine çalışmalarımız var. E, bu çalışmalarımızın çoğunu işin açıkçası e, kamu kurumlarının ihtiyaçlarına dönük olarak geliştiriyoruz. E, bu çerçevede çalışmalarımızı yürüttük. Ancak burada önemli bir nokta, tabii sadece kamu kurumlarına hizmet ederek bizim gibi firmaların yaşaması, sürdürülebilir kılması pek mümkün değil. Ancak e, kamu kurumlarının ihtiyaçlarını gideriyor olmak, yerli olarak bu teknolojileri sunuyor olmak da bence çok önemli. Biz bunu e, gerçekten e, yaşadık, yaşıyoruz. E, CTech olarak e, geliştirdiğimiz ürünlerden bir tanesi, ben onu e, size sunmak istiyorum. E, Canlı yayın aslında şu anda e, içinde bulunduğumuz e, ortamın yine e, teknolojilerinden bir tanesi. Malumunuz bu e, son yıllarda canlı yayınlarda üç G teknolojisi de kullanılmaya başlandı.
Evet.
Bu konuda ülkemizde e, biz bu çalışmalara başladığımızda ki halen aynı durum devam ediyor. Yerli bir gelişmiş ürün ve kendini ispatlamış bir ürün yoktu. E, şu anda biz e, bu alanda Türkiye'de ve dünyada Amerikalı, e, İsrail ve Fransız rakiplerimizle rekabet ediyoruz. Hem yerli pazarda hem uluslararası pazarda. Bu ürün ise bizim kendi geliştirdiğimiz, kendi imkanlarımızla geliştirdiğimiz bir ürün. Tabii ki bunu söylerken e, teşekkür etmek istiyorum paydaşlarımıza. Çünkü bizim gibi firmalar gerçekten tek başına hayatlarını sürdüremezler. E, öncelikle burada e, bulunuyoruz. Cyberpark'ın bir üyesiyiz. Cyberpark'a teşekkür etmek istiyorum. Biz aynı zamanda aynı anda iki teknoparkta yer alan bir firmayız. Bir ofisimizde, bir şubemizde Gebze'de, İstanbul'da e, yer alıyor. E, dolayısıyla ben bu e, program vesilesiyle paydaşlarımız e, bize bu konuda yardımcı olan, bize e, ürün ve e, proje çalışmalarını yapmamıza vesile olan Silahlı Kuvvetlere, Savunma Sanayi Müsteşarlığı'na, TÜBİTAK'a e, ve birlikte çalıştığımız diğer firmalara da teşekkür etmek istiyorum. Ve bu ürünlerin geliştirilmesinde gerçekten emeği olan, e, çünkü onları gerçekten e, belirtmek lazım, çalışanlarımıza da teşekkür etmek istiyorum.
Hocam, bu stratejik konularda nitelikli eleman bulma konusunda sıkıntı yaşıyor musunuz? İnsan kaynağını nereden sağlıyorsunuz?
Evet, e, önemli önemli ve gündemimizde olan bir hususu e, altını çizdiniz e, ve sadece bizim gündemimizde olmadığını da görüyoruz.
Çünkü altmış kişiye ulaştığını söylediniz.
Neredeyse bugünlerde e, bizim gibi e, firmalarla karşılaştığımızda hep aynı konu gündeme geliyor. Çünkü tek...
Aslında kendi teknolojisini oluşturmayı hedeflemiş her ülkenin ilk başta planlayıp çözmesi gereken bir konu.
Evet. Evet.
Bundan dolayı bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Siz de sıcak bir örnek olarak yanımızdasınız.
Tabii tabii tabii. Yani çok çok önemli bir konu. E, tabii teknoloji geliştirmek uzun ince bir yol, stresli bir yol. Yani e, ben kendi adıma söyleyebilirim. Çünkü e, baktığınız zaman geçmiş sekiz yıldan kalan en önemli şeylerden bir tanesi ciddi stres ve yorgunluk. Ancak e, bunu tabii bir ümitsizlik olarak söylemiyorum. E, önümüzde daha çok yapacağımız şeyler var ama bu realite. Şimdi bu bizim için, benim için geçerli olan tüm bu işlerde çalışanlar için de geçerli. E, ve planlama açısından da baktığınızda tabii yetişmiş eleman, üniversitelerimiz, teknoparkların üniversitelerle entegrasyonu bu açıdan çok önemli. Ee, üniversitelerden çıkan e, elemanların tabii ki bu kültürü alması önemli. Almış olması önemli. Bu kültürü yaşamış olmaları önemli. Ya da bizde yaşamaları önemli. Ee, tabii ki bunlar Ar-Ge çalışmaları. Ee, örneğin bu ürünü biz dört yılda üç buçuk dört yılda çıkardık. Diğer ürünlerimizi altı yılda çıkarıyoruz. Şimdi bu sürdürülebilirlik açısından baktığınız zaman ekibinizi sürdürülebilir kılmanız, ekibinizin bu süreçte bıkmadan, usanmadan ürüne gitmesi gerçekten kolay değil. Stresli bir iş. Ee, aynı zamanda bir yandan da bu işin bir adabı, kültürü var. Bunları da biz Türkiye'de aslında baktığınız zaman yaygın olarak yeni keşfediyoruz. Bu haddi zatında üniversitelerde bir noktaya kadar verilebilecek bir şeydir. Bunu yaşamak lazım. CTech olarak biz şunu söyleyeyim. Biz bu işe altı yedi arkadaşımızla başladık. Şu anda işte yaklaşık on katına çıktık. Kendi personelimizi oluşturduk. Yani biz böyle bir yerde hazır bir personel bulmadık. Ve tırnaklarımızla kazıyarak ve bu diyelim altmış kişiye ulaşırken yaklaşık e, tabiri caizse tezgahımızdan e, yüz elli civarında personel geçti. E, bizimle çalışacak kişilerin, biz ve bizim gibi firmalar idealist firmalar. İdealistlikle bu işler olur gerçekten. Türkiye'nin bugünkü ekonomik koşullarında. Ee, çalışan kişilerin de biraz idealist olması gerekiyor. Ee, ve yetkinlik sahibi olması gerekiyor. Bu konuyu Türkiye nasıl aşacak? Biraz sabredeceğiz, biraz gayret edeceğiz. Ee, üniversitelerle yakın çalışacağız bu konuda. Ümit ederim. Yani zaten e, her nimetin bir külfeti var. Yani kolay olmayacak tabii ki. E, ama bunu yapacağız.
Hocam, bununla ilgili e, Alman ve Japon şirketleri çok önemli örnekler diye düşünüyorum.
Evet.
E, benim geçmiş dönemde bir arada çalışma fırsatı bulduğum bu iki ayrı ülke firmalarında tanıştığım insanların e, neredeyse büyük çoğunluğu otuz otuz beş yılını aynı firmaya vermiş insanlardı.
Doğru. Doğru.
Bu aslında bilginin aynı yerde biriktirilmesi, kendi insan kaynağını kendi bilgisiyle harmanlayıp geliştiren yapıların oluşturulmasına çok güzel bir örnek.
Evet.
Ümit ediyorum ki ülkemiz bu konuda aşama kaydedecek, bunu fark edip buna göre bir model oluşturacaktır.
Ben bu konuda çok kısa şunu söylemek istiyorum. Vakti de fazla harcamadan. Ee, biz de Japonlarla çalışıyoruz beş yıldan beri. Ee, Japonya'nın önde gelen bir firmasıyla uydu teknolojisi üzerine çalışıyoruz. Ee, bunu gördük, gözlemledik. Ee, bir, kişilerin uzun soluklu çalışmasını sağlayabilmek böyle stresli, uzun, ince bir yolda ki yeni nesil biliyorsunuz çabuk sıkılıyor. İkincisi de üretilen bilginin firmaya mal edilmesi, kurumsallaşması. Bunlar gerçekten mühendislik kafasıyla yapılabilecek şeyler değil, onu söyleyeyim. Farklı boyutları olan şeyler. Bunların ise usullerini, adaplarını da biz CTech'te aslında yeni yeni keşfetmeye başladık. Ümit ederim yani önümüzdeki yıllarda bunları daha iyi e, hale getireceğiz. Şimdi bizim gibi firmaların yerli ürünleri e, geliştirmesi söz konusu. E, bu yerli ürünler de ilk önce ülkemizde değer bulup ondan sonra yurt dışına açılma şansı olacaktır. Burada da kamunun alımları bence çok önemli. Kamunun alımlarında şu anda iki bin sekizden bu yana kamu ihale kanunda yerli ürün avantajı var ama e, isteğe bağlı olarak uygulanıyor. Kanımca bunun standart hale getirilmesi ülkemizde bizim gibi firmaların E, değer bulması açısından çok önemli. Bu vesileyle de dile getirmek istiyorum. Teşekkür ederim.